Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir oyunun içindeyim. Şimdi hikayeyle direkt başladık. Ne oluyor derseniz şu an Knack isimli bir oyundayım. Çoğunuz bilmiyordur. Tanıtmak istedim. Hikayeli bir oyun. Türkçe. İkinci bölümü de var bunun. O Türkçe değil, İngilizce. O yüzden ilk biri oynamak istedim. Yeni bir video bayağıdır çekmiyordum. Çekmek istedim. Hikayeli bir oyun olduğu için de nasıl anlatayım, çok konuşmayacağım. Yani kendinizi bir filmde gibi hissedin diye. Şimdi ben biraz susayım. Arada sırada konuşacağım. Oyunun konusuna hemen anlatıp susayım. Hatta bir karakterimiz var, ismi Knack.
Bu görüntü sadece 2 gün önce dağlık arazide kaydedildi.
Taşlardan oluşuyor. Yadigar diye.
Anlaşılan goblinler ufak bir sıkıntıyken mesafe kat edip nasıl oluyorsa son derece korunaklı bir üssü ele geçirmişler. Bu kadar kısa sürede geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim ve doktor, size de bu toplantı için teşekkür ederim.
Sustum da. Şimdi anlatırım ben sonra size.
Goblinler bu kadar kısa sürede ok ve yaylardan tanklara ve silahlara nasıl geçebildi? Nerede konuşlanmışlar? Ve bu tehdidi nasıl ortadan kaldırabiliriz? Olabildiğince çok şey öğrenebilmek için derhal bir keşif seferi düzenlemeliyiz. Gönüllü olan var mı?
Arazi mi? Orası Goblin ülkesinde. Sizi içeri sokabilirim. Fakat çıkarabilir miyim emin değilim.
Victor.
Victor Endüstrisi olarak son model güvenlik robotlarımın saha testine çıkmasından memnuniyet duyarız.
İnsan gücünün her ne kadar cazip olduğunu düşünsek de, keşif seferinde Goblin silahlarını yok etmek için daha güçlü bir şeye ihtiyacımız olacak. Robotların yüksek teknoloji donanımları bu görevi başarmak için paha biçilemez cinsten.
Başka gönüllü var mı? Pekala. Anlaşılan Ryder ve Victor bizim seferi kuvvetlerimiz olacak.
<clears throat> Son karar verilmeden önce hepinize bir süredir üzerinde çalıştığım ufak bir şey göstermek isterim.
Buyurun doktor.
Gelin.
Arkadaşlar üzerinde çalıştığı şey de bizim karakterimiz.
Dayı.
Hey, selam, nasıl gidiyor?
İyi. Doktor beni çok çalıştırıyor.
Ha?
Gidip hazırlanayım.
Söyleyeyim dedim.
Görüşürüz.
Tamam.
Konuşmayı bir durduralım. Şimdi şöyle, bizim bir karakterimiz var. Bu karakterle oynayacağız. Goblinlerle savaşacağız. Belli bir hikayesi olduğu için film gibi davranacağım. Ben eğer hikayeler birden başlayınca susarsam kulaklığınız bozuldu zannetmeyin. Ben orada susmuşumdur elbet. Zaten hikayenin sesini duyacaksınızdır. Şimdi rahatça izleyin.
Başla.
Yavaşça ilerle ufaklık. Sorun olmayacak.
Bu gördüğünüz şey en son icadım.
Çok şirin koşuyoruz.
Knack.
Ne? K harfi başlarda olunca okunmadığı için Knack diye okunuyor. İngilizce teori gibi olacak bu da, yani bir söyleyiş gibi olacak. Tabii ben akıl veremem, İngilizce hocası değilim.
Bildiğiniz gibi toplumun temelini bu yadigarlar oluşturuyor. Bilinmeyen bir medeniyetten kalan gizemli parçalar. Makinelerimize güç veriyor, hayatımızı kolaylaştırıyor.
Şimdi şöyle ki bu oyun seri gibi olacak. 15 dakikaya yakın olacak. Yani 14 dakika olacağını düşünüyorum çoğunlukla. Heyecanlı yerlerde keseceğim. Yani şu olacak, heyecanlı yerlerde keseceğim derken tam mesela diyelim karşımıza bir boss gibi bir şey çıktı. Evet arkadaşlar, burada sona erdik diyebilirim. Sona erdi diyebilirim. Sona erdik artık, biz yok. Şimdi ben oyunu biliyorum, o yüzden sıkıntı yaşamıyorum buralarda. Ama
Yadigarları yerin derinliklerinden çıkarıyor, onlarla arabalarımızı, uçaklarımızı, jeneratörleri çalıştırıyoruz. Bu daimi enerji kaynağının keşfi hayatımızı kökünden değiştirdi.
<clears throat> yeni başlayan biri olsaydı burada ölebilirdi, belki zorlanır. Ama ben 4 yıldır bu oyunu oynuyorum, o yüzden biliyorum oyunu. 2 bölümünü de bitirdim. 2 bölümü de ikisi de bir yılımı aldı. Yok hayır, biri 2 yılımı aldı, biri bir yılımı aldı. Diğer bir yılda da tekrarını falan oynadım. Mesela ben yanlışlıkla 2 ile başlamıştım. Sonra hep 2'yi yüklemek istedim ama bir baktım zaten 2'deymişim. Ben de 1'i yükledim. 1'de oynuyoruz şu an. 1'in Türkçe olduğunu bilmiyordum. 2 Türkçe olmuyor. Ama iyi bir şey. Ben belki aşağı 2 oynarken şimdiden söyleyeyim, alt yazı yapabilirim.
Yadigarları anlamak, onları nasıl canlandıracağımı öğrenmek için yıllarımı harcadım. Sonuçsa Knack. Yaşayan, düşünen, nefes alan bir canlı.
Aha. Dediğim gibi <clears throat> yani ben uzun bir yıl boyunca oynadığım için oyunu biliyorum. Siz bilmiyor olabilirsiniz. Ben böyle oynarken zaten öğretici olduğu için normal ben PlayStation'dan oynuyorum. PlayStation oyunu zaten. Bilgisayardan da oynanılıyor olabilir.
<clears throat> İlk başlarda oyun size sıkıcı gelebilir çünkü öğretici bir zamandayız. Öğretici zaman bittikten sonra artık gerçek oyuna, hikayeye dönebiliriz. Şu an öldüm. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok ama canım azdı zaten. Yukarıda canımız var. Şu an biz Yadigar isimli bir taştan oluşuyoruz. O taş yani bizi oluşturan da o profesör.
Knack, yadigarları.
Profesör yani dediğim gibi yapmış bize. Ya eski uygarlıklardan dinlediyseniz. Tabi isteyenler orada geçebilirler cümleleri. Ben konuştuğum yerleri duymak için ama
Gördüğünüz gibi Knack hızlı bir şekilde büyüyebilir.
geçmemenizi tercih ederim hikayeyi anlamak için. Yani eğer film izlemek istiyorsanız arkada biri konuşurken film izleyebiliyorsanız izlemenizi tercih ederim. Yani bir de hemen sessiz bir zaman bulmuşken abone olmadıysanız abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Hatta videoyu kısa bir süreliğine durdurup hemen abone olabilirsiniz abone olmadıysanız. Çok sevinirim. Görüyorum her bir sürü kişi izliyor, 20 küsür kişi. Ama kaç kişi abonem var? Yine 20 küsür ama videoya like atmıyorlar, görüyorum.
Knack, küçül ve şu delikten geç.
Yani ben zorlayamam sizi elbette de eğer izlediyseniz, ben izleyip de beğenirseniz çok sevinirim. Ve şimdiden beğenenlere teşekkür ederim.
Knack, güneş taşlarındaki enerjiyi emerek güçlenebilir.
Oo. Güneş taşı dediği şeyler de arkadaşlar bu sarı şeyler.
Enerji dolunca güneş taşlarının gücünü dev bir şok dalgası olarak patlatabilir.
Şimdi ben ne çıkacağını bildiğim için hemen çıkmadan söyledim. Ses kayması yok. Ha, burada yokmuş. Hemen bakın yapıyorum. Patlama. İki kere daireye bastım.
Knack, robotların kalkanlarını indirmek için şok dalgasını.
Yukarıda sarı şeyler var. Hemen bir patlama daha yapayım. Bir de bunun türleri var arkadaşlar. Fırtına çıkarıyoruz.
Gördüğünüz gibi şok dalgası birden fazla hedefi indirebilir.
Hem fırtına çıkarıp hem de bir şeyler fırlatabiliyoruz. Tabi bu özel güç birazdan kullandıracak bize. Ben şimdiden erkenden söylemiş olayım. Size bir özellik daha göstereceğim. Bakın böyle böyle o bir şeylerden kaçabiliyoruz. Kılıçlardan falan, oklardan. Tabi daha ok gördük mü biz bilmiyorum. Hatırlayamadım.
Ben çok zevkli buluyorum. Siz de düşüncelerinizi yorumda belirtirseniz sevinirim.
Knack, güneş taşlarıyla tekrar güçlendi.
Bakın fırtına oldu.
Knack, güneş taşlarının gücüyle bir yadigar fırtınasına dönüşebilir.
Şimdi bana düşman getiriyor.
Şimdi Knack, fırtına saldırının düşmanlara ne yaptığını göster.
Evet, küçüğüm ama etrafımda çok güçlü şeyler var. Hop.
Gördüğünüz gibi Knack güneş taşlarındaki enerjiyle zaten iyi olan güçlerini iyice geliştirebilir.
Şuradaki güneş taşını alabilsem üçünü de doldururdum. Yukarıda söyleyeyim yani görmeyenler için, fark etmeyenler için. Yukarıda canımız ve şeyimiz var. Can da artıyor sürekli slotu. Yani büyüdükçe artıyor. Mesela bakın şu an canım az. Canım fazlalaştı, bakın uzuyor yukarıdaki mavi şey. Size göre ne taraf oluyor? Sağ sol olarak. Zaten yukarıda sadece bir tarafta bir şeyler olduğu için fark etmiyordur kesin. Kafam karıştı, sağ sol. Sol oluyor herhalde. Sol köşe. Yok. Sağ köşe, evet sağ köşe. Ben kafam karıştı. Bilmiyorum ki. Yanlışım olursa dalga geçecekler büyük olasılık. Yorumlarda o sağ değil bu sol falan. <clears throat> Yani ben PlayStation oyunlarını şeylerden, tablet oyunlarından daha çok seviyorum. Büyük olasılık uzun bir süre sadece Knack atacağım.
Çok etkileyici doktor.
Ve
Ona Knack demiştiniz değil mi?
ısınma bitti.
Aslında Knack ismini ben seçtim.
Etkileyici mi? <laughs> Bana çok kırılgan geldi. Goblinlerin peşine düştüğümüzde bu yavaş demir yığınlarından çok daha ölümcül zorluklarla karşılaşacağız.
Ne demeye çalışıyorsun Victor?
Yanımda kendime ait birkaç güvenlik robotunu getirdim. Eğer Knack onları geçebilirse o zaman keşif seferindeki yerini alır.
Olabilir. Daha rahat hareket edebilmek için bahçeye çıkmaya ne dersin?
Evet, çıkalım. Çıkalım ve biraz yürüdükten sonra bahçede videoyu bitirelim. İlk bir şu robotta ne yapıyoruz görelim.
Sence Knack kazanır mı?
Bekleyip göreceğiz değil mi?
Knack. Güzel isim. Tabii İngilizce isim çünkü İngiliz oyunu. Bölüm ana bölüm olarak şu an bir bölümler oluyor. Bölümlerin içinde de küçük bölümler oluyor. Şu an birinci bölümün ikinci parçasındayız. Yani ben Fortnite'da oynuyorum. Orada şöyle diyorlar. 10 sezon bittikten sonra ikinci bölüm mesela 3. sezon. Eğer onda 13. sezon gibi bir şey oluyor.
Güneş taşlarının gücünü kullanarak Knack uzaktaki düşmanları yadigar ateşiyle vurabilir.
Dediğim gibi biraz yürüyoruz bahçede bildiğin. Ha, şimdi onu da göstereyim size. Bakın üçgen yapıyoruz ve yok, fırlatamadım mı? Fırlatamadım. Bakın fırlattım. Patladılar.
Bu saldırıyla tek seferde birden çok hedefi vurmak bile mümkün.
Şimdi burası neresi? Ha, orada ne olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Oraya girince video kapanıyor. Neden olduğunu söylersem de şey yüzünden orada isimler veriliyor. Parça çıkıyor oradan. Herhangi bir parça. Videonun durmasını istemediğim için ben girmeyeceğim oraya. Ama ona özel herhangi bir şey tanıtım videosu aslında Knack isimli bir sayfa, işte Knack isimli bir sayfa girerseniz görebilirsiniz. Ha, bakın burada kare kutu var. Bundan bize kırmızıysa eğer, yani kırmızı olmama olasılığı yok da şey çıkıyor. Bir de bunun multiplayer özelliği var arkadaşlar. Multiplayer'da şu an birinci bölümdeyiz. Yani ikinci bölümle karıştırdım da birden. Birinci bölümde eğer multiplayer girdiysen ikinci kişi metalden bir Knack oluyor. Knack diyorum sürekli ya. Knack oluyor metalden. Adam öldürdükçe de büyüyor. <clears throat> Ama yani biz adam öldürdükçe büyümüyoruz. Biz kutulardan büyüyoruz. Eğer ikinci bölümde girersek nasıl oluyor derseniz şeyle oluyor. Böyle bizim aynımız ama mavi renkte. İkinci bölümde öyle bir düşünce varmışlar. Evet bakın böyle kaymak bu işe yarıyor. Oyun zaten söyledi. <clears throat> Şu adamı da öldüreyim. Bu videomuzun sonuna geleceğiz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Durun size baksın binek. Görüşürüz.